Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçenki yaptığımız runner'ımızı ben bu şekilde bitirdim. Şimdi son e, parçayı sizinle birlikte yapacağız ve tamamını yapmış olacağız. Bu şekilde hem birleştirmesini göstereceğim hem de böyle bakın püsküllerini de taktım ben. Son bir dilimimiz kaldı. Siyahı da sizlerle birlikte yapıp nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Hemen şöyle başlıyorum. Yine her zamanki tığım. Şöyle göstereyim. dört buçuk numara, iki nokta yetmiş beş milim. Hemen ipimi aldım. Zincir çekerek başlıyoruz. Toplam yirmi zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zincirimi çektim. Hemen şu şekil ilk zincirin tepesine batıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Halkamızın içerisine toplam on yedi trabzan yapacağız. İpim siyah olduğu için biraz görüntü bozulabilir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben e, bu halkanın içerisine on yedi trabzan yapıp hemen, evet, sıra sonu e, on yedi tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim, geri döndüm. Her bir trabzanın tepesine batacağım. yedi trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzan üzerinden tekrar başlıyorum. Ve yedi trabzan daha yapacağım hemen köşeye.
Evet, şöyle bakalım. iki, dört, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, şöyle dört, beş zincir çekip geri dönüyorum. Tığımın üzerine doladığım ikinci kutucuğu atlıyorum. Hemen üçüncü trabzanın tepesine bir kare kutucuk yapıyorum. iki zincir çektim. Hemen iki tane ikinci e, trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Siyahı örmek yani çekimde çok zor. bir, iki, şu şekil. Hemen köşeye battım. Halkamızın içerisine toplam on altı trabzan yapacağım. Pardon, on beş trabzan yapacağım. Köşelerle on yedi olacak. Bir tane bu köşeye, bir tane bu köşeye, on beş tane de ortaya, toplam on yedi trabzan olacak. üç, dört, beş. Bunu birinci videomda görebilirsiniz nasıl yapıldığını. Dilerseniz ben, e, bu sırayı da tamamlayıp birleştirme noktasında geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen köşeye geldim. İlk köşedeyim. Hemen şöyle göstereyim. İki zincir çektim. Tığımın üzerine al, tığımın üzerine almadım. Hemen şöyle köşeye geliyorum. İlk köşeye batıyorum. Bunu buraya sabitleyip hemen geri dönüyorum. Bir, iki zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve ilk kutucuğumu yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Hemen ikinci kutucuğu yapıyorum. Çok çabuk hızla ilerleyen bir model. Bunu rahatlıkla herkes yapabilir. Hem şık hem hızla ilerliyor. Şimdi burada ne yapacağım? Burada yine yedi trabzanımı yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, üç, altı ve yedi. Bu şekilde modelimizi aynı şekil yapıp devam edeceğiz. Her köşeye geldiğimizde birleştireceğiz. Yine burada on zincirimi çekeceğim. sekiz, dokuz, on. Tekrar iki kutucuk, iki trabzan atlayıp üçüncü trabzanın tepesinden başlayıp yedi trabzan daha yapacağım. Şöyle yapalım hemen. İkili trabzan yapalım. Hemen yanına ikinci trabzanım. üç. Bu şekilde ben bu sırayı tamamlayıp tekrar bu köşede geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirme işlemine devam ediyorum. Hemen bu kısmı da iki zincir çektim. Hemen ikinci trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir, bir tane atlıyorum. Bir, iki zincir, bir tane atlıyorum hemen köşeye. Tekrar bir, iki zincir çekip hemen karşıdaki, bakar mısınız, tam direkt karşısına geçiyorum. Oraya bunu sabitliyorum. Tekrar bir, iki zincir çekip geri dönüyorum. Bu şekilde modelime kaldığım yerden devam ediyorum. Yani birleştirmesi çok kolay. Hiç belli bile olmuyor. Takıldığınız bir yer olursa yorumlarda bana belirtirsiniz. Ben bu şekilde şöyle alayım. Siyahı örmek zor olduğu için komple runner'ımı tamamlayıp bitmiş haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, runner'ımız bitti. Hemen şöyle püsküllerini yaptım. Şöyle göstereyim. Püsküllerimizi de taktık.
Bu şekilde. Masam büyük olduğu için ben masamın ölçüsüne göre yaptım. Sizler dilerseniz üç dilimde yapabilirsiniz. Ben dört dilim yaptım. Benim masam geniş olduğu için tam geldi. Şimdi e, son püskülümü sizlerle birlikte yapalım. Şöyle elime ipimi aldım. Şöyle dört parmağıma doladım. Dilerseniz kartonu da yapabilirsiniz. Şöyle bir kısmını bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet. yirmi beş tane sardım. Şuradan ipimi kestim. Hemen şu şekil içinden geçiriyorum. Sıkı olsun diye ikinci kez doluyorum. Hemen şurada bıraktığım ipimin ucuyla bunu buradan bağlıyorum. bir, iki ve üç düğüm atıyorum ki sağlam olsun. Şu şekil hemen doladım. Şuradan püskülümü düzeltiyorum. Bu sapım burada kalacak. Birleştirmek için şu uzun olan sapı bırakmış olduğum ipi hemen şöyle tutuyorum. Şunu iyice düzgün olması lazım. Bu şekil bunu buradan sıkıştırıp iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bunu bu şekilde sardıktan sonra hemen şuradan tığımı geçiriyorum. Bunu buradan, evet bu şekil geçirdim. Şimdi püsküllerimi şöyle tutuyorum elimle. Uzun kısımlarını bu şekil keserek düzgün bir püskül elde ediyorum ve hemen bunu tığımla buraya birleştiriyorum. Zincirimin tam ortasından şöyle geçirdim. Tabi sizler dilerseniz dikebilirsiniz de. Ben hızlıca göstermek için bu şekil hemen yaptım. Bu şekilde arkadaşlar şunu da taktık mı? Tabi bu kalan e, kısımları kesip yakacağım.
Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Umarım e, modelimi beğenmişsinizdir. Sizler de benimle birlikte yaparsanız çok mutlu olurum. E, kanalımın daha büyük, daha güzel ilerlemesi için e, bildirimlerimi açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Bugünlük benden bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda, bir sonraki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.